Arkadan gelen bu biraz canımı acıtacak.
Biz buradayız.
Ananı sürü geliyor oradan, dur. Aa, ufak bir trafik var. Unuttuk onu unuttuk, dur. Kaç kaç kaç. Heh, şundan. Of. Oho, Ronaldo. Tamam, çok iyi çok iyi. Dojları kestim mi yalnız? Beyler bayanlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok çılgın bir şekilde karşınızdayım. Bugün çekeceğim video çok iyi amına, bak dinle. Birazdan vereceğim komutla burada bulunan bütün trafik arabaları, bunlar da mı bilmiyorum. Bunlar park halinde ya, bunlar kimse sürmüyor yani. Hepsi beni kovalamaya çalışacak. Hepsi beni öldürmeye çalışacak ve biz de bunlardan kaçmaya çalışacağız. Arabamız değişecek. Yaptığımız taktikler değişecek. Çok konuşmuyorum. Videoya hemen giriyorum. Lakin ufak bir duyurum var sizlere. Discord sunucumu açmış bulunmaktayım. Artık gelebilirsiniz. Yepyeni bir Discord sunucusu daha düzgün bir şekilde karşınızdayız. Ufaktan bir like atarsanız, ayıp atarsanız çok sevinirim. Şimdi vereceğimiz komut şu arkadaşlar. Ben önce bir arabayı çalıştırayım da bunlar çünkü biraz erken geliyor. Tamam mı? Arabayı çalıştıralım bizi. Hazırdan beklesin bir arabamız. Biz geliyorsunuz. Burada AI'ya diyorsunuz ki beni kovala ve hemen kaçıyorsun. Hemen kaç. Oradan araba geliyor. Şu anda beni gören tüm trafik bana çarpmaya çalışıyor. Bunun gibi mesela. Çok hızlı. Oh. Çok iyi oldu bu. Şu anda herkes beni öldürmeye çalışıyor. Başka bir açıklaması yok bunun. Bak. Sorun yok. Arabam durduğu gibi beni düzeltti birazcık sağ olsun ama ağzıma da sıçtı yani. Oğlum bu ne öfke lan? Altımdaki araba 60 beygir lan, bırakın lan beni. Ama kaçarsam ben göstereceğim size oğlum. Vallahi kaçtım. Tamam, şu an kafamız rahat. Uf. Allah. Oğlum bunlar beni öldürmek istiyor. Bunlar değil yakalamak. Harbiden öldürmek istiyor. Trafik bize biraz sert davranıyor. Fark ettiniz mi? Ucundan böyle bir aşkım hardcore seviyorum gibi. Çok pisleştim. Bak şu an bunlar beni geçirmemi bekliyor da geçmeyeceğim. Geçtim. Sıçtık mı acaba şu anda? Bir de onların arabası benden güçlü olduğu için yakalanmam daha basit şu anda. Allah'tan kaza oldu. O yüzden şu an biraz can çekeceğiz. Lakin her seviye atladığımızda, her daha doğrusu kaza yaptığımızda arabamız da güçlenecek. Şu an bunlar beni yakalayamaz diye gibime geliyor. Çünkü düz yoldayız. Şehir içindeyken daha kolaydı. Ama anlayamadım ki. Aldıkları baksa bak şimdi. Kaçacağım yön kalmadı ki benim. Bak bak bak, görüyor musun? Kaçmak imkansız. Deneyelim mi biraz kaçmaya çıkmayı? İleri gidemiyoruz. <laughs> Geri gelsek. Geri gidemiyoruz. Yok arkadaşlar, oyun bitti. Artık yani kaçacak hiçbir deliğim yok. Maalesef araba değişeceğiz. Bir Satsuma iyiydi değil mi? Böyle kovalamaklar, yakalamalar falan. Bekleyin. Şimdi güzel bir araba alacağım. Deneyebiliriz bence. Ne diyorsunuz M6'ya? M6 deneyelim bakalım nasıl olacak. Ama altındaki araba Satsuma olunca, güçsüz olunca herkes yakalıyordu. Şimdi bak ne yapıyorum onlara. Şimdi seyret. Şimdi beni kimse yakalayamayacak. Yalnız bir şey diyeceğim. Satsuma küçüktü lakin M6 bayağı bildiğim kocaman gibi bir şey ya. <laughs> Anlamadım şimdi yakalanmak daha mı kolay oldu, daha mı zor oldu çözemedim tam olarak ama. İşten süreceğim ya. İş güzel. İçi güzel bu arabanın. Başladı şu anda. Direkt abi
It was at this moment that he knew. He fucked up.
adam direkt geldi ki. Oğlum çok şanssızlık yani bu. Lan bırak orospu çocuğu. Sorun var mı? Sorun var. Sorun, çok büyük sorunlar var hem de. Tamam hallettik. Sıkıntı yok şu anda. Öyle bir geldi ki direkt başlar başlamaz. Anlayamadım ki neyin olduğunu.
Benim arabam daha sağlam oğlum. Ne olacak şimdi? Arkadan gelen ama biraz canımı acıtacak. Ananı sikeyim. Sürü geliyor oradan, dur. Ah, çok zor. Sıkıştım, direkt sıkıştım. Oo, dur. Aha kaçtım. Vallahi kaçtım. Dıştan süreceğim ama bu olmaz böyle. Arabada kaymazsa sorun yok. Hala kaçacağımı düşünüyorum. Şuradan tüyelim. Araba diye bir şey kalmadı ki şu an, bakar mısın? Yani ne olacak? Bilmiyorum. Direkt tüyelim şuradan hızlı bir şekilde ya. Aha tiplere bak. Çok iyi girdim de arkaya ufak bir vurduk da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkada vursunlar yani. Araba kocaman gemi gibi. Bak gördün mü ters psikolojiyi? Aptal orospu nasıl kandırdım gördün mü? Kaput benim biraz görüşümü bozmuyor değil şu anda, biliyor musun? Karşıdan kimse gelmediği sürece şunun gibi bak tak. Öndeki arabayla ne yapabiliriz? Öndeki araba bizi büyük ihtimalle paramparça yapacak. Bekliyor. Duruyor hatta. Sıkıntı yok, tüydük. Güzel, bunu da atlattık. Şu an iyiyiz ya. Bize biri gelip kafadan girmediği sürece dar bir sokakta her türlü kazayı atlatabileceğimi düşünüyorum. Ama kaput da benim görüşümü çok engelliyor ya. Öyle bir sorun var şu anda. Araba çok güçlü bu arada. Ya deminki Satsuma'ya kıyasla çok daha iyiyiz şu an. Aa, ufak bir trafik var. Aa!
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Unuttuk onu. Onu unuttuk, dur. Kaç kaç kaç. Arkadan geldi yavşak. Şu an hem kaput hem arka her taraf dağıldı ki ben önümü gram görmüyorum bu arada, biliyor musunuz? Böyle baksak görüyor muyuz? Böyle baksak da görmüyoruz. Bitti yani şu anda. Teslim mi olsam acaba? Aa, böyle bakarız aslında, dur. Kimse gelmediği sürece. Sorun yok. Bırak. Bırakın lan beni. Hocam ben gideyim. Hocam. Aa, oo, bu çok sıkı zor oğlum bu challenge ya. Önümü açsın da yani ya seni kaçtım ki. Şuradan girdik. Çok iyi. Yalnız kaçarken de ufak bir yanlıyorum ya. Fark ettin mi bak. Arkamda şu an beni kovalayan 10 tane adam var. Hala drift işini yapıyorum. Allah. Bak tekerlek patladı. Bu kötü oldu. Adam geliyor, dur. İleri. Yok olmadı. Oğlum bu sıkıştıracak sıkıştıracak. Kaçmamız lazım. Dur. Şöyle yapalım. Şöyle kaçalım. Okey, şu an bunu da hallettik. Allah'tan var ya, araba çok geniş. Çok sağlam. O ne ya? Bu ne ya? Bunlar kendilerini çarpmış galiba. Yalnız araba hala gidiyor garip bir şekilde, fark ettiniz mi? Ya daha ne olabilir ki bu araba, baksana. Her türlü kazayı yaşadık ama araba Allah'tan ki çok sağlam. Bala götü bir sağlam araba seçmişim. Onu fark ettim. Oho. Hocam merhaba. Ben geçeyim. Kolay gelsin. Beni görmüyorlar bu arada. Şöyle bir şey var. Oo, ağaçların oradan gidersen falan böyle görüşleri kısaldığı için beni görmüyorlar. Galiba onu yapmış kendisi. O iyi bir şey. En azından anlık olarak çarpmıyorlar. Yalnız bu biraz...
Senin kafanı sikeyim.
Sola kırmak her zaman mantıklı değilmiş. Onu fark ettim. Bak şu an mantıklı. Ama her zaman yapmamak lazım böyle bir şey. Yoksa paramparça oluyoruz. Gördünüz. Hocam. Of. Sıkıntı yok. Dur ya, ben de ESP açık. Onu bir kapatayım. Ben kapatmayalım. Çok ses geliyormuş. Allah.
Radyatörün bozulması kötü bir haber. Onu söyleyeyim de. Bayağı bir kötü haber. Ve galiba tekerleğimi almış. Şu an ufaktan bir böyle bir ışığım söndü ya. Baksana dönmüyor araba çünkü. Bak sol alt tarafa. Arabam dönmüyor ve çok çaresiz kaldım. <laughs> Ne yap? Teslim mi olsam? Ne yapsam ya? Anlamadım ki. Çok da başka bir çarem kalmadı sanki baksana. Aa kaçtım lan. Bay bay. Bay bay da ya araba gitmiyor yani. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Baksana. Oturup teslim mi olsam ya değil mi? Oturup teslim olmak burada en mantıklı şey bence. Gel lan vur gel. Gel. Gel içine atlasın gel. <laughs> Gel sen de vur. Oh vazgeçti. İnsafa geldi herhalde. Kanka bakar mısın arabaya? Sabahtan beri çarpıyorlar. Araba hala gidebilecek halde ya. Ben bu arabayı çok sevdim. Beni bayağı bir kurtardı ama yani elbette bozulacak yani araba bu sonuç olarak. Baksana çoğu tarafı kopmuş, paramparça olmuş zaten. İyiydi. Çok iyi başardı yani bence bu. Ya benim sağlamlık testinden geçti en azından, öyle söyleyeyim sizlere. Bak arabamız sağlam. Çok sağlam. Harbiden çok sağlam. Teker bölgemize bir hasar almadığımız sürece büyük ihtimal uzun bir süre hayatta kalabiliriz. Ya bana öyle geldi. Bakalım ne olacak. Arabayı büyüklesin de. Şuna bak. Tank gibi bir şey yani, buna vuracak adam da yani bir gitsin, anladın mı? <laughs> Öyle bir şey yok yani, bu araba paramparça olamaz. Trafiği spawn ettim, bakalım ne olacak. Bir sikiş dönecek de ya ben onları paramparça yapacağım ya onlar beni paramparça yapacak. Anlayacağız. Evet başladı. Valla arabayı çalıştırmayı unutmuşum. Direkt kaç. Oh kaçtık. İçten sürebilirim aslında şu an, biliyor musun? Çekil lan. Şerefsiz. Ya yüksek kızarak istediğim kadar araba sağlam olsun. Çarparsam tabii ki kötü oluyor. O yüzden ufaktan böyle bir düşük hıza gezmek istiyorum. Q7 ile. Oo güzel atlattım. Burada nasıl yapılır? Şöyle yaparsak arkadan vurur yavşak. Önümü kapatıyor bu yalnız ya. O çok sıkıntı. Hala bir sorun yok ama fark ettiniz mi? Araba sağlam. Çok da kaza yapmadık tabii ki ama ne bileyim. Yalnız nasıl yapsak onu düşünüyorum şu an. Acaba toprak bir yolun tekine girip kurtulmayı mı beklesek? Oo güzel atlattım. Bence öyle yapalım. Evet. Buradan geri gidiyorum. Arkada bir tane toprak yol vardı. Orada saklanacağım bunlardan. Kafamdaki yol bu. Umarım oraya gelemezler. Tam olarak burada toprak yol. Şöyle girdim. Yalnız Q7 de burada ufaktan bir sıçıyor. Sürüş modumuz var mıydı bizim? Sport var. X-Cross var. Gravel. Ben bunu aldım ben. Hafiften böyle bir offroad dolusuna geçsin ki bizi kurtarsın. Buradan kimse gelebiliyor mu acaba? Onu bilmiyorum mesela bak. Umarım böyle karşıdan bir araba gelip bana sonuz koymaz. Koyarsa büyük ihtimal arabalar geziyor burada. Taktiğim şu an bitti benim. Bakalım öndeki ne yapacak? Çok merak ettim. Şu an beni fark etmedi galiba büyük ihtimalle. Sakin sakin sürmeye devam ediyor. Bir şey yapmayacak mısın sen bana? Yakışıklı. Yalnız bu galiba <laughs> onlardan değil ya. Bilemedim ya da çok insaflı. Ben güvenemediğim için buradan gitmek istiyorum. Çıkarma Audi burayı. Meh. ESP devreye giriyor ve ESP'yi kapatmak istemiyorum şu anda. O yüzden buradan gitme işi biraz hayal oldu. İyi bak şu an biraz daha sakiniz. Çünkü buraya çoğu araba gelemiyor. Gelenler de büyük ihtimalle demin gördüğünüz gibi buglanıyor. Beni kovalamıyorlar kendileri. Bu benim için iyi. Çok iyi yani. Karşıdan bir araba gelmediği sürece karşıdan bir araba gelirse ya ben onu aşağı fırlatacağım ya o beni aşağı fırlatacak. Lakin sıkılmaya başladım. Ben yola çıkmak istiyorum. Bura çok ihtiyarların bölgesiymiş. Aa.
Ne yapıyorsun amına, deli misin? Hocam kafayı mı? Siktir git lan. <laughs> Mal mıdır nedir? Git lan buradan. Beni gördü dönüp şey yapmaya çalışıyor. Bana vurmaya çalışıyor da düştü aşağı gerizekalı. Bu kadar mı kirlendiniz ya? Allah anlamadım. Bunu aslında şöyle yapabiliriz bak, biliyor musunuz? Bir sonraki videoda falan motosiklet alırım. Motorun işte hacmi değişir. Sesi değişecek yani. O şekilde Türkiye'de motor sürme gibi bir tane video çekebiliriz. Bu çok daha iyi olurmuş bundan. Onu fark ettim şu anda. Geri dönmek de yasak. Ben arabayı kendim vurdum. O ne olacak hocam? Ah, karşıdan biri geliyor. İki kişi, üç kişi. Hayır. Benim arabam sağlam oğlum, ne yapacaksınız bana? Gel vur, sen de vur. Sen de vur. Gel gel vur, korkma gel. Ne oldu oğlum? Arabamıza sadece bir tampon ezildi. Ne oldu yavşak? Gelin lan buraya şimdi. <laughs> Ha ne oldu oğlum? Şey diyeceğim, adamları itemiyoruz. Bir adamlar saplandı şu anda. Ben buradan geçebilir miyim? Hocam iyisiniz tamam mı? Bir daha gelişin arabalarınızı. Sıkıntı yok. Estağfurullah. Soldan akalım. Oo, tekere vuracaktı. Bak teker çok sıkıntı. Teker hasar yediğin gibi oyunun bitiyor şu anda. O çok korkutuyor beni. Yavaş gitmek istiyorum. Anlık biri önüme atlarsa en azından manevra kabiliyetim olsun. Mesela şunlar gibi. Aynen. Yavaşlayıp kaçamamam kaç puan peki? Oğlum dur. Kanka ne oldu bu arabaya? <laughs> Erkenden tekerlek kırdı, bir dakika. Hocam beni bir rahat bırakır mısınız? Şu an şey gibi değil mi, böyle köpeklerle salmış etrafım.
Hoş! Hoş! Hoş lan! Hoş!
Yalnız bu arada sağ ön tekerlekten bir haber alamıyoruz. Araba kafasına göre dönüyor şu anda. O kötü oldu. Tüm dönüşü falan engelliyor şu anda kendisi. Bir şey diyeceğim, şu an iki tekerleğim de iptal. Yani bu çok kötü bir şey oldu. Yani şu an aslında bak dediğim şey oldu. Tekere hasar aldık ya, bitti araba. Aslında bak o kadar sağlam bir arabaydı. 10 kez çarptık, hiçbir şey olmadı ama şu an tüm manevralarım bitti. Sabit kaldım. İleriye kaçmak istesem tekerlerim beni random döndürdüğü için vurup vurup duruyorum. Arkama <laughs> gitmek istesem arkama böyle bunlar var. Ya bitti şu anda. Bıraktım, teslim oluyorum. Bir şey diyeceğim. Honda S2000'le kaçmadık mı? Bir çok istemişti bunu sürmemi. Bence bir deneyebiliriz. Ne bileyim, hem ufak araba hem motor gücü yüksek. Manuel vites ama olsun. Deneyelim. Evet, bunu bir bakalım biz. Bu sefer inanıyorum. Lakin inanmıyorum da.
Yani vardır bir bildiği.
Güzel bir başlangıç yapmamız lazım. Mesela burada başlattım ama şundan. Of. Oho, Ronaldo. Tamam, çok iyi, çok iyi. Dojları kestim mi yalnız? Dedim ya bak eski bir küçük araba diye bundan yaparız dedim ben. Şuradan tüyelim hemen hızlı bir şekilde. Arkadaki bana vuracak ya, ondan çok korkuyorum. Eyvah. Eyvah. Sıkıntı var mı? Sıkıntı ucundan var gibi sanki, ne diyorsunuz? Sıkıştık. Hocam beni bırakın. Önüm açıldı, önüm açıldı. Hocam ben mi gideyim? Olmaz mı? Oğlum çok erken yakalandım ya. Allah. Ben bayağı ümitliydim aslında. <laughs> Niye bu niye böyle oldu ya? Aha. Arkayı boşa aldım. Önü açtım. Gaza bastım, kaçtım. Tamam, çok iyi. Tekerim hala düz ama araba paramparça oldu. Sorun yok bence. Çözdük burayı, biliyor musun? Biraz daha kaçarım. Erken teslim olmam en azından. İçten gireceğim viraja çünkü buradan gelen beni görmüyor böyle. Bunun gibi mesela, fark ettin mi? Ananı sikeyim. Hayır. Hocam beni bir itsenize. Beyler beni bir itin. Dur bakalım, geliyor. Arkadan vurursa ben buradan kaçarım. Vurdu.
Şaft mı kırmış bunlar? Aynen. Ondan kaçamıyorum şu anda beyler. Bir şey diyeceğim. Aslında şaft kırmasa bak çok doğru bir araba tercihi yapmıştık biliyor musunuz? Ya baksana o kadar aslında iyi de geldik ya. Bak hiç fena değildi ama şaft kırdığı için şu an araba gitmiyor, fark ettin mi? Demek ki biz böyle arka itiş küçük bir araba alırsak bunlardan kaçabiliyormuşuz. Bunu fark ettik evet. Tamam, bu araba türüne yakın bir araba var elimde. RX-7 aynen. RX-8 diyecektim az daha. Onu alacağım bakalım ne oluyormuş. Ve birazcık böyle bir güçlü araba almadık mı? Mesela Stage 3 falan. Bence aldık. Hiç problem yok. Süreriz. Bir ses verelim bakalım ya nasılmış. Ho, işte bu. Hadi bunu da yakalayın lan yavşaklar. Bir şey diyeyim mi? Bu sefer kaçma ihtimalim çok yüksek ya. Soldan gitmeyi tercih edeceğim. Sonra akışına bırakacağız aynen. Tamam. Öndeki adam durdu. Oo, bu çok güçlüymüş lan. Gelen var. Oo, sıkıntı yok. Aa, burası sıkıntı. Sağ. Tamam mı? Sol. Ufak bir vurdu. Sol. Ah tamam, hala sorun yok. Sorun yok. Tekerim kırılmadığı, büzük bükülmediği sürece bir problem yok. Yalnız arabanın sesi çok güçlü. Çok yüksek. Oo, gelişe bak. Ufaktan bir tekerlek kırmış bu. Ananı sikeyim, o ne? Geri. Direkt geri dön abi. Oraya hiç bakmayalım. Önümü kapattılar çünkü biliyor musun? Şu an önüm temiz. Bu iki tava bakmayın. Bunlar büyük ihtimalle gelen arabaya çarpacaklar. Mesela bak izle. Öndekileri bunları çarptıracağım da. Aynen öyle. Tam istediğim şey oldu. Ve bu şekilde önüm açıldı. İstop ettim bu arada. Şimdi önüm açıkken de şuradan tüymek istiyorum da geri kapattı ya yavşak ya. Siktir git lan. Oo helal. Neyse hayatımı kurtardı ucundan, fark ettiniz mi? Hocam üstüme kırma. Teşekkürler. Sen de yapma hocam. Sen yapsan da olur hocam. Sen büyük arabaymışsın zaten. Mal gibi kontroller var sende. Allah. Oo kendim çarptım. Sorun yok. Sorun var. Sorun var. Sorun yok. Hocam selam. Kolay gelsin. Allah. Oo işte bu. Arabam yavaş yavaş dağılıyor ama alt takım yürüyen sağlam ya, yürüyen ve motor sağlam olduğu sürece hala bir sıkıntı yok. Aa adama bak, bir anda önüme kırıyor. Yürü git la. Oo bir dakika. Arkam temiz mi? Temiz. Buradan tümemiz lazım hızlı bir şekilde, yoksa yakalanacağız şimdi. Lakin bu arada yavaştan tekerler hasar aldığı için sıçtık. Sıçramışız. Sıçtık. Oo işte bu. Adamı bana derler oğlum. Sürüşte bayağı bir zorlandı. Mesela şu an araba sol çekiyor full bak. Direksiyon böyle. Alt takım ufaktan bir hasar almış yani şu anda. Sadece motor sağlam şu an. O da bozulacak büyük ihtimalle birazdan. Barzo gibi sürdüğümüz için. Allah. Oo. Ya bunu sürmek çok zor oğlum ya. Bu ne ya?
Aynen hocam. Hocam bana vurmasana. Bana vurmasana. Bana vurma. Ne olur gitme. Oğlum bela mısınız lan? İnerim aşağı. Tamam önüm açıldı. Önden tüyeriz. İstop ettim amına koyayım. Aa geldi vurdu ya. Her taraftan gitti arkadaşlar. Ya ön tekerlek yamulmasa bak şu tekerlek var ya bak bozulmuş yamulmuş. O yamulmasa ben daha kaçardım bu arabayla da maalesef işte. Vurdular yakaladılar en azından öyle söylemek lazım daha doğrusu. Zor. Çok zor challenge. Baksana. Ama far sağlam. Sıkıntı yok. Ve farım arabayı kaldırıyor bak <laughs> görüyor musun? Ne kadar garip böyle. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.